Selam arkadaşlar. Ee, yarı, so yarı Survivor, yarı Concon'un e, bir bölümünde de karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yine skinlerimiz yok. Skinleri getiremiyoruz. Neden? Çünkü premium olması lazım server'ın. Tabi arkadaşımızda premium yok. Kanka, senin için premium alabilirim.
Kanka nasıl? Sende benim skinim gözükmüyor mu?
Gözükmüyor.
Lan ben de ikimiz de skiniz.
Nasıl lan?
Bak bak kamera açıyorum.
<laughs>
Dur. Bak bak. Poz ver bakayım karşıya. Bak bak kamera açtım bak. Görüyor musun?
Kanka sen nasıl skinli lan? Ha sen premium değilsin o yüzden.
Ne bileyim.
Kanka sana premium alacağım. Söyleyeyim. Ee, arkadaşlar.
Oo bedava mı?
Evet sana premium alacağım.
Bana. Bana.
Evet.
Hediye mi? Hediye. Ee, Tamam hadi. on iki Eylül'de doğum günü hediyesi almana gerek yok. Tamam hadi.
Tamam. Ee, ben, ben, ben de sana doğum günü hediyesi olarak.
Aa.
Arkadaşlar e, ben, bence bir dahaki bölüme göre alabilirim belki. Bir bakarız. Steam'den cüzdan, hani Steam, Steam cüzdanından bizim hesaba aktarılabiliyorsa alacağım. Beni kazı.
Kanka şey şimdi benim dediğimi kesersin tamam mı?
Tamam.
<clears throat> Bak şey ne yap? Sen şey yap böyle. Bak sana video fikri söyleyeyim. Bak Emir'e premium hesap aldım. E, sürpriz video. Emir'e hediye videosu. Ha, hani iyi değil mi?
<laughs> Aynen.
İyi fikir, iyi fikir.
<laughs> Arkadaşlar e, şöyle bir olay oldu.
<laughs>
Şimdi bir oyun satın aldım ve oyun kazıklıyor. Bildiğin oyunda oyun değil abi. Oyun oyun değil ya. Abi oyuna giriyorsun. Oyunda hiçbir şey yaptırmıyor. Abi bu oyunu Steam'e şikayet ettim. Ondan sonra Steam'den üç liramı geri istedim. Ondan sonra Steam üç lira bana borçlandı. Hatta üç dört lira borçlandı. Bir de önceden hesapta iki lira falan vardı. Sana premium alacağım söyleyeyim ha. <laughs>
Evet. beş lira değil mi lan premium?
Evet.
üç lira. Ha iki lira ekleyeceğim mi? Ha.
İşte.
Abdullah seni de zora soktuk. iki lira biraz fazla olmadı mı?
<laughs> Allah'ım premium adamdır. Premium çok güzel bir şey arkadaşlar. Premium adam zaten birkaç lira bir şey.
Olsun diyor ya.
Arkadaşlar Hypixel'e giriyorsunuz, böyle istediğinizi yapıyorsunuz vesaire.
Neyse ben tarla yapacağım bu bölüm.
Çok güzel bir şey ya. Ee, kanka e, yalnız evinin etrafındaki gelsene bir yanıma kanka. Evinin etrafındaki şu alan var ya. Burası senin arsan.
Hı.
Bu, burası senin arsan yani. Burayı istediğin gibi kullanabilirsin.
Biliyorum da çok küçük ya. Ben büyük ben büyük bir tane şey yapmak istiyorum. O yüzden belediyeden hemen izin alacağım. Şaka.
Hayır yapma.
Sen belediye başkanı.
Hayır yapma. Ben belediye başkanı değilim. Belediye başkanı yok. Ve kesinlikle başkalarının evlerine yaklaşık bir şey yapma. Oğlum benim param yok. İşte benim param yok diyorum. Benim yemeğim yok lan, ben yemek avına çıkıyorum. Av mevsimi açılmıştır beyler.
Ee, bende var.
Evet evet. Bundan sonra büyük bir macera bizi beklemişti. Yani çok sıkıcıydı. Aşırı sıkıcıydı. Aşırı sıkılacaktınız. Ben de ne yaptım? Kestim. En iyi yöntem ya bu kesmek. Neyse hadi geçelim. Çaktırmayın. Kesinlikle zamandan kazanmak istemedi.
Al hadi. Ah.
Adamsın.
Hadi uyuyak. Gel burada yatsaydın. Şaka yap.
Doğru lan.
<clears throat>
Selamünaleyküm hediye. <laughs> Mükemmel. Arkadaşlar, arkadaşım da skin'i gözüküyoruz.
Tamam hadi.
Niye arkadaşım premium değil, o yüzden skin'i gözüküyoruz. Ben premium olduğum için skin skin a, a, gözüküyoruz işte.
<laughs>
Her neyse. Dur. Gel lan gel sen Katniss. Ok olsaydı Katniss çekerdim onu. Kilimi çaldın. <laughs>
Tamam oğlum kemik çıktı. Kemik bana lazım.
Evet, biraz değil, çok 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 uzun zaman geçiyor. yirmi dakika oluyor öyle. Biraz daha kısaltmam lazım. O yüzden biraz daha kesmem lazım. Ama sizin için kesmeyeceğim. Sizin için hızlandıracağım.
Evet.
Arkadaşlar abone olmanız için bir tane daha. Tam bir aile ortamı arkadaşlar burası. Bakın. Bakın herkes mesela rahat.
Aa.
Lan bir dakika. Oğlum nasıl yapılıyor lan çit?
Dur fırınım nerede lan ben?
Bir dakika çit yapmam lazım benim. Çit nasıl yapılıyor?
Kit kanka bende var. Yok yok. Bende var dediğim yani.
He?
Yok yok.
<laughs> Lan.
<sighs> Si Daniel, Bonyo.
Okey.
Tadım yapacağım. <clears throat>
Şimdi bir tane mi yapacağım?
Tamam bokunu çıkartmayın.
Evet çıkarmadım ha.
Tamamdır.
Let's go.
Bir dakika arkadaşlar, taktik denilen budur.
Kanka huni nasıl yapılıyor ya? Huni'ye de ihtiyacım var.
Huni aynen ya, huni güzel. Huni lazım oluyor.
Kanka benim gidip şimdi su göl
Kanka milletin, lütfen milletin çiftliği, çiftliğine izinsiz girmeyiniz bakın ha. Bir uyarayım da.
benim su bulmam lazım. Şimdi su aramaya gideceğim.
Ha, dur.
Kasaba o kadar kurak ki yani. Su yok. Ha buldum lan. Su yok dedim, su çıktı. Ama deşmişsiniz lan bu suyu. Kanka bizim evlerin camı vardı değil mi?
Var zaten.
Ya ananın amı ya.
Ya hayır.
Ha!
Kanalımıza küfür yer yok lütfen.
Elimde meşale olduğu için alamıyorum suyu. Arkamda bir şey gördüm. Arkamda koyun varmış. Altıma sıçtım hemen. Bak arkama döndüm. Koyunun kafası var.
Uyu hadi uyu.
Şey sandım.
Şu anda.
Neye girme taktiği?
Tarlama. Söylemeyeceğim.
Ha, tarlama girme taktiği.
Kanka bak çok güzel bir taktik değil mi bak? Bunu başkalarına uygulayabilirsin bak. Mesela şöyle ya. Bak şimdi.
<laughs> Oha! İyiymiş. Tamam ben öğrettim sana girerim.
<laughs> Lan hayır.
Sana girerim derken.
Hayır yasak kanka, girersen hapis yersin ha. Sonraki bölümde şey yapacağız.
Kanka bende kova var ama sana vermeyeceğim.
Polis istasyonu.
Ha ha. Şaka yaptım.
Bana ne oğlum?
Sen bana premium alacaksın.
İyi. <laughs> Su nerede lan?
Aa oğlum ben tohum toplamaya gidecektim ya.
Ha, su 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 su.
Ben ne oldu lan?
Su buldum. Su bulamıyordum. Ben fakirim.
Su mu buldun ha? Kanka ben suyun kaynağını buldum lan.
Nerede lan?
İlerlerde bir yerde.
Böyle su akıyor değil mi?
Ayakkabı yaptım Abdullah. Bak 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 bak.
Yeah, ben demirden ayakkabı yapacağım.
Bak bak.
Canım çekti çünkü.
Bak bak. Lan dur sen basarsın şimdi yok. Hani yeni ayakkabıya basılır ya. Abdullah bir tane demir alabilir miyim senden? Bir tanecik.
Kanka bende demir var mı diye sorsana.
Kanka yedi demirim var. Bir tane lazım. Lazım.
Bende demir yok.
Peki kim yapacağım? Ben tohum toplamaya gideceğim.
Arkadaşlar ben şu tadım yapıyorum, o yüzden böyleyim. Tadım yaptığım için biraz zor konuşuyorum. Yemek yiyorum ben arkadaşlar. Böyle bir ortamdayız.
Tamam tamam bokunu çıkarmayın. Tamam hadi. Oha çok şanslıyım lan. Her iki kazdığım şeyden bir tane şey seed çıkıyor. Tohum. Unuttum Türkçe.
E şimdi tadım yapacağım. Dur kaç tane tohuma ihtiyacım var? Dur tarlayı bir hesap. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, beşe beş, beş kere beş, yirmi beş. Aha iki tane daha inek. Kasabada full inek var lan. Fırat, ay Fırat dedim lan sana. <laughs> Abdullah valla biz yaşadık bu kurbanda ha.
Arkadaşlar taktik uyguladım. Bir su sayesinde bütün tarlayı şimdi ıslak tutacağım.
Gel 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 tavuk gel. Evime tavuk alacağım gel.
Arka, kanka arkadaşlar sözümü tutuyorum bakın.
Gel oğlum gel.
Şimdi Emir'e bunu vereceğim.
Yas bili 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 yas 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 lan yas.
<laughs> Emir al kutsal kova.
Gel oğlum gel. Heh. Salko haha. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Lan tavuk dondu. Lan Abdullah tavuk dondu. Ha tamam. Lan nereye gidiyor lan bu tavuk? Gel oğlum yas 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 play yas. Yas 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 play yas. Heh tamam gel. Lan gelmiyor gelsene. Al şunu ha. Sen değil lan. Yas yas oğlum gel. Ya gelme sen sikerim ha. Geliyor mu lan şimdi? Ya kesme kesme tavuğumu.
Oğlum tavuk ölümsüz lan. <laughs> Tek atılıyor normalde tavuğa bu tavuk.
Lan sana bir tohum harcadım be. Evcilleştirdim lan ben bunu.
<laughs>
Ama gelmiyor ha geliyor. Geliyor mu gelmiyor mu?
Arkadaşlar istersen sonraki bölümde farm yapabiliriz beraber, böyle güzel bir farm.
Öldürürüm. Geliyor mu gelmiyor mu? Gelmedi yine. Ölsün.
Kanka bak şimdi tak taktik uyguladım. Bir su sayesinde komple bütün tarlayı ıslak tutuyorum bak.
Ben ne yaptım? Ha, tamam.
Bir su ya.
Oğlum yanlışlıkla tavuğa şey... Oğlum yanlışlıkla tavuğa sağ tıkladım ve şey oldu. Tohum, bir tane tohum gitti ve evcilleştirdim ve az önce onu öldürdüm. Tohum boşa gitti. Aa dur şunu alayım. Kemiğimi. Hakkını almış yıllara. Çapam nerede? Burada. <clears throat> Oğlum lan envanterim çok dağınık.
Arkadaşlar
Dur şunları şöyle koyalım.
evet mükemmel bir şekilde bu bölümün de sonuna geliyoruz yavaştan. Ee, bu bölümde yirmi dört dakika oldu abicim bölüm ya.
Geldik mi? Tarlalar bitmedi.
Tarlalar bitti.
Ama sen daha bunu editleyeceksin oğlum. Şeylere, kapıya falan gittin.
Evet.
Yani açmayı aa dur o videodan önceydi pardon pardon.
Bunları editleyeceğim. Arkadaşlar bu bölüm kısa olacak. Bu, bu bölüm kısa olacak arkadaşlar. Niye? Çünkü bu bölüm editleyeceğim ve aşırı gereksiz şey oldu ya. Aşırı çok gereksiz şey oldu. Yani gereksizce sohbetler vesaire oldu.
Yani e, birinci bölüm zaten hiç gereksiz olmuyor.
Aynen. Ee,
İkinci ve üçüncü bölümler çok genelde çok gereksiz oluyor.
aynen. Zaten arkadaşlar dersimiz başlayacak. Biz de o arada warp'lar, pluginler vesaire halledeceğiz.
Aynen online eğitim başlayacak değil mi?
Aynen.
Doğru.
Ee,
Ben interneti falan kapatayım ya. Bayağıdır açık şu an.
ne?
O siktir yanlış. İnternet.
Kanka e, ben altta Minecraft açık kalacak. Üstte de şey online eğitimin e, sayfası olacak. Bilgisayar bilgisayardan alacağım.
Sen bilgisayardan mı izliyorsun?
Evet. E, şu anda babam e, babamın evde olduğu günlerde bir gün bilgisayardan bir gün televizyondan.
Ha ben de bilgisayardan izliyorum lan. Aynı anda bir de telefondan konuşursak.
Aynen.
Üf.
Telefonu açık kalsın lan.
İki kişilik sınıfta şey yaparız.
Aynen. Arkadaşlar neyse umarım ben ve sizleri daha istiyorsanız like atmayı, hoşçakalın, bye. Kanka Emir bir şey söylemek ister misin?
Bye.
Hey, bye bye.
Emre bunu vereceğim. Emre bunu vereceğim. Emre bunu vereceğim.